Merhaba arkadaşlar, DijitalevrenTV komandolara da geldi. Ee, burada yemin töreni var. Bir yeğenimiz var, Olcay. Onun yemin törenine geldik. Sizin için e, özel çekim yapacağız. Şu an başladık. Askerlerimiz şurada. Şu an görüyorsunuz. Bakın geliyorlar.
Nerede?
Yürümeyi tam öğrenememişler ama yine gayet iyiler. Doğru yürüme gayreti içerisindeler. Kollara dikkat. Kollar, kollara dikkat arkadaşlar. Çok acemice dikkat ederseniz. İşte Acemi Birliği dediğimiz bu. Ama üç ay sonra bunları daha çivi gibi, daha sağlam yürüyüş, daha sağlam kodlarla göreceğiz.
Nerede? Nerede?
Gördüğünüz gibi her Türk askeri aynıdır, birbirine benzer. Hepsi vatanın sağlam evlatları işte. Hepimiz Türk bayrağı altında aynıyız. Ben şöyle kalabalığı size göstereyim. Aileler.
Sayın
Manisa'dayız.
Bilinmez yani. Şu anda tören alanına giriş yapmaktadır.
Bak Olcan şurada. Olcan'ı görüyor musun? Bak şurada. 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 Her yerde. Hepsi Olcan. Seninkinin ismi ne? Hepsi Toprak. Hepsi Nevzat. Hepsi Ahmet, Mehmet. Ne kadar da güzel duruyor Türk bayrağımız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Taburlar farklı farklı geliyor. Üçüncü tabur, dördüncü tabur, beşinci tabur. Şimdi biraz duralım. Yemin töreninde başlayalım. Beklerken bayılanlar da oluyor. Ambulans geldi bununla ilgili. Ya bayağıdır bekliyor çocuklar burada.
Omza. Selam. Dur. Gel. Sayın misafirlerimiz, milletimizin ve silahlı kuvvetlerimizin birlik ve beraberliğinin timsali, milli gururumuz ve kutsal inançlarımızın sembolü olan şanlı sancağımızın misafirlerimizin önünden geçerken yasa gereği ayakta selamlanması arz olunur.
Köpürse denizler, yıkılsa dağlar, tufanı getirse fırtınalar, kopsa çağrılar sesine, kopsa ellerim yürek yerinden, sökülse teker teker dişlerim, kör olsa, görmese bile gözlerim, açılsa göğsümde sayısız yaralar, vermem seni parça parça oluncaya kadar. Sen ayna vakteden uyan, sen ufukta hürriyetim, sen nesilden nesile emanetim, sen yaşamak için son nefesim, sen savaşlarımı aydınlatan güneş, sen Mehmetçiğin elinde alev alev, sen elden ele dolaşan iman, sen şeref ve haysiyetim, sen önünde secde edip and içtiğim sancağım, kanımla boyadım damla damla tenini, ölsem ruhum tutar, Düştüğüm yerde.
Instagram'a gelin, Instagram'a. Askerim bugün bayıldı. Askerler bayıldı bir tane.
Tüfek, omza, saf duruş, rahat.
Şu an biraz daha yakın çekim yapıyorum. Şurada sancak var. Bir yandan da göstermeye çalışıyorum ama gösterebilirsem.
Dedi ya selam bugün hepimize. Herhalde önümüzden geçiyor.
Geçmeyecek teyze, şuradan çabuk.
Ya herkes o şeyleri.
Omza.
Bak oradan bir şeyler geliyor, görüyor musun?
Aman abla ne görüyorsun Allah'ın seversen, konuşuyor işte.
Ne bileyim ben, alkışlıyorlar, görüyor musun?
Rahat.
Tekini sayma.
Bak, üçüncü masanın yanı başında.
altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde başlayan temel eğitimlerini bugün itibariyle
Şurada masalar var ya, bir, iki, üç.
Kahraman
Üçüncü masanın hemen, hemen başındaki.
Ant içme törenine ve Şehzade şehri Manisa'mıza
Valla komutan biraz sessiz konuşuyor.
Sizleri aramızda görmek bizlere öncelikle gurur verdi ve Mehmetçiklere de bu desteğinizden dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Tabii havaların çok sıcak olması sebebiyle bizlere bu vatanı emanet eden Ebedi Başkomutanımız Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere tüm şehitlerimiz ve ebediyete intikal eden kahraman gazilerimizi rahmetle şükranla anıyor. Hayatta olan gazilerimize ise sağlıklar diliyoruz.
Amin.
Namusu, şerefi ve haysiyeti için al bayrağı kefen bilenlerin, vatanı, ülkesi ve milleti uğruna toprağa gözünü kırpmadan giden, bayrak gönderden inmesin diye kendini siper eden tüm şehitlerimiz ve bugün içimize sinerek aldığımız, her nefesi borçlu olduğumuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarının manevi huzurlarında sizleri bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Tüfek.
Tamam, göreceğiz.
Omza. Selam.
Ağlamazsan göreceğiz.
Dur. Dikkat.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak o benim milletimin. Yıldızıdır parlayacak o benim, dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir güne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Hakka tapa milletimin istiklal.
Tamam.
Şimdi e, yemin töreni başlıyor.
Aa, gördüm, görüyorum.
Tam önümüze kapat.
Yani şu tankı çekselerdi iyiydi. Ee, üçüncü taburda bizim yeğenimiz Oğulcan. Ama olsun, bütün askerler Oğulcan, bütün askerler Ahmet, Mehmet.
Gel. İleri bak.
He, senin
Sağa, sola, dön. Silah ver arkadaş, tut.
Oy koçlarım benim.
Barışta ve savaşta.
Barışta, savaşta.
Kara
Karada,
denizde ve havada, her zaman ve her yerde,
denizde ve havada, her zaman ve her yerde,
milletime ve cumhuriyetime,
milletime ve cumhuriyetime
doğruluk ve muhabbetle hizmet,
doğruluk ve muhafayetle hizmet
ve kanunlara, ve nizamlara, ve amirlerime, ve amirlerime itaat edeceğime, itaat edeceğime ve askerliğin namusunu, ve askerliğin namusunu, Türk sancağının şanını, Türk sancağının şanını, canımdan aziz bilip, canımdan aziz bilip, icabında vatan, icabında vatan, Cumhuriyet ve vazife uğrunda,
Cumhuriyet ve vazife uğrunda
seve seve hayatımı feda eyleyeceğime,
seve seve hayatımı edeceğime,
namusum üzerine,
namusum üzerine Ant içerim.
ant içerim.
Helal olsun. Ha, değil mi?
Sağa, sola, dön. Dikkat.
Hangisi?
İleri, bak. Geriye, dön.
Evet.
Yerlerinize uygun adım, marş.
En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. En büyük asker bizim asker. Gaza getirdim seni değil mi? Arkadaşlar gerçekten çok gurur verici bir olay. Yani baktığınız zaman hepsi aynı. Yeşil elbisenin içinde tek bir vücut, tek bir kan. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri. Türk bayrağının altında hepsi aynı.
Geriye dön. İkinci grupta ant içecek Mehmetçikler.
İşte o yüzden hepimizin birbirimizle aynı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Yerlerinize uygun adım, marş.
Bu ülke içerisinde. <coughs> Bu özel anı sizinle paylaşmak çok güzel. O kadar tatlılar ki bir görseniz.
Gel.
Yani e, okumayı yeni öğrenmiş çocuklar gibi böyle bir heyecan.
Bak. Arkadaş, tut.
Barışta ve savaşta.
Şimdi yine aynı yemin edecekler, durduruyorum.
Cumhuriyetime.
Şimdi bizim yeğen geldi.
Doğruluk ve muhabbetle hizmet.
En önde.
Ve kanunlara.
Oğulcan şimdi söylüyor. Oğulcan orada.
Ve nizamlara. Ve nizamlara. Ve amirlerime. Ve amirlerime. İtaat edeceğime. İtaat edeceğime. Ve askerliğin namusu.
Sancağın tören alanındaki yerini alması.
Bak bu sancak çok önemli biliyor musun?
Hazır ol.
Sancağı kaybedersen şey oluyor.
Tüfek. Omza.
Sancak namus demektir.
Dur. Gel.
Sancak geliyor. Sancak nereden geliyor?
Sancağın tören alanındaki yerini alması esnasında sayın misafirlerimiz tarafından ayakta selamlanması arz olunur. Gök gökleri koklayan ilahi bir kan yeri. Aktıkça ruhumuzun.
Rahat.
Bir, iki, üç.
Prova yapıyorlar mı?
Size hiçbir görüntüyü kaçırmamak için elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum.
Plaket çakılması.
Yusuf Çanakçı, Elazığ. Büyük Komutanı, iki bin yirmi üç iki tertip, üçüncü kademe erler adına birinci Komando Eğitim Tugay Komutanlığı yaş kütüğüne bu plaketi çakarken şerefli bir vazife yapmanın mutluluğu içindeyim. Yaş kütükleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hizmet etmenin bir nişanesidir. Bu kutsal göreve başlamanın ve en iyi şekilde yapmanın bilinciyle iki bin yirmi üç iki tertip, üçüncü kademe erler adına plaketi müsaadenizle çakıyorum.
Çakılan plakette Piyade Er Yusuf Çanakçı'nın adı ve soyadı, katıldığı tarih ile bu tertipte birliğimize katılış yapan Mehmetçiklerin toplam mevcudu yazılıdır.
O ne olmuş biliyor musun? Bir şey yarışı olmuş. Hayır hayır. Şey erken girmişti. Koşuda veyahut da atışta.
Ya koşu ya atıştır.
Birliğe ilk katılan ve başarılı olan personele başarı belgelerinin ve hediyelerinin verilmesi.
Ondan ona ona çakmışlar. Ne diyor ne? Abi ne? Ay abi ne?
Ödüllerini alanlar şu an gidiyor. E, tabura ilk gelenler ve başarılı olan askerlerimize ödüller veriliyor. Ee, en iyi taraftara da ödül verecekler. En iyi taraftar benim. Çünkü bütün videoyu çekiyorum şu an.
Ali, Ali Varlık tarafından yaptırılması.
Berat ne olur ayaklarına dikkat et, kurban olayım.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Baş
Baş döndüren yerlere. Engel tanımaz aşarız. Yüce engin dağları.
Yalnız
Eller uzanırız.
ses senkronizasyonu biraz zayıf.
Mor siyah bulutlara. Ben Türk komandosuyum. Düşmanı senin pençemde ederim.
Her yerde ben varım. Havada, karada, denizde, köyde, çatakta, batakta, her zaman ve her yerde. Hazır, hazır.
Şu an komando marşı değil mi? Komando marşı okunuyor.
Komando, vatan, dikkat! Hazır.
Arada e, komutan da geziyor böyle yeşil şapkalı mesela, bak böyle boylu poslu. O da kontrolünü sağlıyor. Şu an e, görebilir miyiz bilmiyorum ama iki bayrağın arasında bakın.
Şimdi askerler hep böyle koşacaklar biliyor musun?
Sayın Komutanım ve sevgili aileler, tören sona ermiştir. Evlatlarınız
Törenler, tören sona erdi.
Hey, koşun koşun koş!
Bu anı çekmezsem olmaz dedim. Şu anda e, yemin töreninden sonra kavuşma anı. E, askerler şu an annelerini, babalarını, sevgililerini, eşlerini, çocuklarını arıyorlar. Böyle kaybolan çocuklar da var arada. Biz de bulursak şimdi çekeceğiz ama.
Herhalde hocam, baksana.
Şu an kavuşma anlarını görüyorsunuz. Çok duygusal bir an.
Hep bir yerde durun.
Bence de kaybetmeyelim birbirimize, gelin. Teyze nerede?
Anne. Kayboldu. Buraya gel.
İşte anneyi buluyor, babayı buluyor, sevgiliyi buluyor. Şu gözyaşlarını böyle bir çekeyim. <laughs> Çok duygusal. Gel la gel. Gel sana bir sarılayım gel. Gel bir sarılayım sana koçum benim. <laughs> Canım benim. Hayırlı tezkereler kardeşim. <laughs> Sorry. Ya eee, çok değişik bir duygu. Allah'ım herkese, bütün erkek çocuklarımıza asker olmayı nasip eylesin. Ben olamadım asker. Maalesef engelimden dolayı ama eee, her Türk asker doğar diye bir söz var. Şimdi biz yeğenimizi arıyoruz, bulamadık. Ben bulayım geleyim en iyisi. Şimdi şu duygusal anı da çekeceğim. Bizimkiler hızlandı. Kimisinin belki ailesi gelememiş olabilir. Yani bütün anı çekmek istiyorum Dijitalevren T V olarak. Kaçırmayalım diye hiçbir anı. Dur bakalım. Halen gidiyoruz.
Marş dediğinde biz burada sağlıyoruz.
Arıyorlar, arıyorlar. Bakalım. Evet, biz de ee, kavuştuk. Oğulcanımıza. E, gözyaşı normal. <laughs> Baba oğul kavuşması. Ne haber Oğulcan? Hatırladın mı beni?
Sen bile kendimi başa attın. Üçüncü değil miydin sen, üçüncü sırada gelen? Üçüncü sırada gelen.
Üçüncü sıranın en başı.
Tamam.
Ben gördüm işte ben.
Evet arkadaşlar, işte bu kadar. Eğer farklı bir şey olursa çekmeye devam edeceğim. Kaydımız burada bitmiştir. Ben de asker kardeşlerimle fotoğraf çekildim. Anı olarak Komando Birliği ile Manisa Komando Birliği. Hoşça kalın. Dijital Evren T V'de kalın.